Sen oraya nasıl oturdun? Bak burada sizin için böyle şahane bir fikir yapmışlar. Aşkım sen oraya nasıl oturdun ya? Bir dakika, bir dakika. Yazık ya, ama buraya oturuyor bu hayvan. Baksana hepsi... Çok yazık ya. Bu nedir ya? Allah aşkına bu nedir ya?
Şimdi bu videoyu bir kardeşimiz paylaşmış. Ben de haberlerden aldım. Bu ülkede kadına, çocuğa, hayvana eziyet ne zaman bitecek gerçekten merak ediyorum. Yani bir kedinin camının önüne girmesini istemiyorsan bir telle örtersin, zaten hayvan girmez. Ama sen oraya çiviler koyuyorsan o hayvanın acı çekmesini istiyorsun demektir. Bakın kedi deyip geçmeyin. Bir insan bunu yapıyorsa bir insana da, bir çocuğa da, belki bir bebeğe de neler yapmaz. Çünkü bu bir canilik. Hadi sen bunu yaptın. Bir komşun görüp hiç mi şikayet etmedi ya? Hadi şikayet ettiler. Kimse mi bir yaptırım uygulamadı kardeşim? Ben anlamıyorum. Bu kadar kolay olmamalı. Küçücük bir hayvandan ne istersin ya? Paslı paslı çiviler inanılır gibi değil. Vallahi bu ülkede neler göreceğiz daha ben çok merak ediyorum.